Arkadaşlar merhaba, ben Onur Öz. Bugünkü videomda yine non-dualite ile ilgili olarak Rupert Spira'nın bir soru cevap videosuna yer vereceğim. Bu soru cevap videosunda farkındalığı biliyorsunuz anlatıyor Rupert ve her şeyin altında farkındalık olduğunu söylüyor ki hatta bu madde boyutunun, bedenin farkındalığın altında oluşan, lokal zihnin altında oluşan bir imaj olduğunu söylüyor. Yani bizim düşündüğümüz o madde ve zihin yapısına biraz daha farklı bakıyor. Onu söylemiştik önceki videolarda. Bu videoda işte o farkındalığa biz öldüğümüzde ne olur diye soruyor bir katılımcı. Yani farkındalık da bizle ölür mü, ölmez mi? Ne olacak? Madem hadi anlatıyorsun, diyorsun ki farkındalık her şeyin altında var. Peki o zaman benim fiziksel bedenim yok olduğunda ortada ne kalacak ya da bir şey kalacak mı? Böyle bir soru soruyor. Aslında birazcık da felsefik cevaplar var işin içinde. Yine güzel bir benzetme var konunun içinde. Bakalım Rupert bu soruya nasıl cevap vermiş? Hep beraber izleyelim.
Bir katılımcı yine bir inzivada Rupert'a şöyle bir soru soruyor. Diyor ki, öldükten sonra farkındalığa ne olur peki? Çünkü her zaman saf bir şekilde var olduğunu söylemiştiniz diyor. Ve Rupert şöyle bir cevap veriyor. Birazcık uzun bir cevap. Fiziksel beden sonlu zihninizde sadece bir resim ve sonlu zihin ise sonsuz farkındalığın oldukça sınırlı bir tezahürüdür. Bir kez daha tekrar ediyorum. Fiziksel beden zihnindeki bir resmin ve o resme karşı oluşan algı ve hislerin bütünüdür. Ki o ancak zihinde var olabilir. Bedenine dair bildiğin şeyler onun bir resmi ve sende yarattığı hislerden ibaret. Dediğim gibi tüm bunlar ancak zihninde var olabilir. Zihin ise farkındalığın daralmış, sınırlanmış ve lokalize olmuş halidir. Şöyle de söyleyebiliriz. Farkındalık doğası gereği sınırsızdır ve sınırsız bir farkındalık için sonlu bir objeyi bilmek imkansızdır. Sınırsız farkındalığı sınırsız bir boşluk gibi hayal et ve o boşlukta oldukça küçük bir obje belirsin. O sonlu obje bütün bu sınırsızlık içinde bir alan doldurduğu için bir miktarda olsa farkındalık ile yer değiştirmiş olur. Ve bu yüzden farkındalık da artık sınırsız değildir. Artık o da sonludur. Sınırsız bir farkındalık için sonlu bir objeyi bilmek imkansızdır. Sonlu bir objeyi bilebilmek için bu sınırsız farkındalık sınırsız olma haline bir son vermelidir ve artık sonlu olmalıdır.
Sınırsız farkındalık ancak sonlu bir zihne dönüşme yolu ile bu dünyayı ve yaşamı bilebilir. O yüzden derin uyku safhasında biz kendi deneyimimizde dünyayı bilmeyiz. Çünkü farkındalık tamamen odağını geri çekmiştir. Zihin ve beden ile ilgili her şeyi bırakmış ve tamamen geri çekilmiştir. Ve bu sonsuz farkındalık sadece kendini bilebilir. Kendinden başka bir şey bilmek için bu sonsuz farkındalık kendini bilme halini ve kendini deneyimleme halini bırakmalıdır. Ve bu ancak sonlu bir zihin ile olabilir. Peki sınırsız farkındalık nasıl sonlu bir zihin haline gelir? Ancak kendisini bir form ile özdeşleştirmesi ve kendisine bir kimlik oluşturması ile bu durum gerçekleşir. Eş zamanlı olarak bir form yaratır ve kendini bu form ile özdeşleştirir. Farkındalık ve formun karışımı ya da başka bir deyişle farkındalık ve fiziksel bedenin karışımı ile sonlu zihin oluşur. Dünyayı ve hayatı sonlu zihinle bilebilmemizin tek yolu budur. Rüya görürken bile rüyadaki dünyanın sadece rüyayı gören kişinin bakış açısıyla görülmesinin nedeni de budur. Eğer rüyanızda Londra sokaklarında yürüyorsanız, siz o sokaklardaki insanlardan birisinizdir. Ve ancak tüm deneyimleri sadece kendi bakış açınızla görebilir ve deneyimleyebilirsiniz. Farkındalık alanında rüya aleminin var olması için bile farkındalığın kendini lokal bir forma, yani rüyayı gören kişi olma formuna sokması gerekir. Ancak rüyayı gören kişinin bakış açısı ile farkındalık rüyayı bilebilir. Aynen farkındalığın şu an burada bu odayı da ancak bedeninin bakış açısıyla bilebilmesi gibi. Farkındalık kendi dışındaki herhangi bir objeyi ancak kendine ayrı bir form veya ayrı bir özne olarak limitli hale getirerek bilebilir. Kendini bilebilmesi için ise kendisini beden ile özdeşleştirmesine gerek yoktur. Kendisini kendiliğinden bilir. Tahrirde, yani farkındalığın kendi varlığını kendiliğinden bilme deneyiminde farklı ve sonlu bir formla özdeşleşmeye gerek yoktur. Eğer farkındalık sonlu bir zihin formu almışsa kendisini fark edemeyecektir. Aynı sınırsız farkındalığın sonlu bir objeyi bilemeyeceği gibi. Eğer farkındalık dünyayı bilmek istiyorsa kendini odaklamalıdır. Görüşünü daraltmalı ve kendini limitlemelidir. Ancak beden formunu üstlenerek ve o bedenin sınırlı farkındalığı ile bu dünyayı bilebilir. Fakat kendini bilmek ve deneyimlemek için bütün odağı yavaşça geri çekmesi ve kendini limitleyecek bir şey kalmayana kadar tüm limitlemeleri bırakması yeterlidir. Bu tahrir deneyimi, yani kısacası sonlu bir zihin olmadan kendini kendiliğinden bilme deneyimidir. Tabii şimdi böyle bir cevap verince soruyu soran kişi de ilk sorusuna geri dönüyor. Birazcık da beyni yanmış bir şekilde tabii soruyor. Diyor ki peki tüm bu anlattıklarınız ölümden sonra da mı böyle oluyor diyor. Ve Rupert da şöyle bir cevap veriyor.
Öncelikle konuştuğumuz üzere bedeni zihindeki bir görüntü, bir resim olarak hatırla. Beden öldüğünde lokalize olmuş ve özelleşmiş farkındalık dağılır. Sonlu zihnin sınırsız farkındalığın lokal ve özdeşleşmiş bir hali olduğuna değinmiştik. Bu lokal zihin dağıldığında farkındalığa bir şey olmaz. O da sonlu zihinle beraber dağılmaz. Bir arkadaşım sonlu zihnin bir nehirdeki girdap gibi olduğunu söylemişti. O girdap da aslında sudur. Ve bu girdap kaybolduğunda su, su olarak kalmaya devam eder. Aynen bu şekilde zihin beden de bir girdap gibidir. Farkındalığın sınırlanmış ve lokalize olmuş halidir. Yani aslında zihin beden öldüğünde farkındalık ölmeyecektir. Fakat ölen ya da daha doğrusu sınırsız farkındalık içinde dağılan ve çözünen sonlu zihnin parçaları sınırsız farkındalığın içinde var olmaya devam eder. Ki bu da başka bir lokalize ve sınırlı bir form oluşumuna ön ayak olabilir. Dağılan bir girdabın kalıntıları farklı girdapların oluşmasını tetikleyebilir. Aynen sınırsız farkındalık içinde lokalize halde olan bir sonlu zihnin yine bu sınırsız farkındalık içinde çözünüp başka sonlu zihinleri yaratabilme yeteneği gibi. Reenkarnasyon teorisi de buna dayanır. Reenkarnasyon teorisi hiçbir şekilde doğan ve ölen fiziksel beden ile ilgilenmez. Farkındalık ve zihin altındaki kademe olan fiziksel beden kademesine hiçbir zaman inmez. Yani madde boyutuna inmez. Çünkü evrende var olan herhangi bir madde sonlu zihin içinde var olabilen görüntülerden başka bir şey değildir. Sınırsız farkındalık yoğunlaşarak beden formunu alır ve dünyayı deneyimler. Beden öldüğünde veya derin uykuda iken geri çekilir ve kendini bilme haline gelir. Sınırsız farkındalığın yaptığı bu sürekli genişleme ve kapanma farklı zaman aralıklarında farklı şekillerde gerçekleşebilir. Eğer bu her 24 saatte olursa buna uykuya geçme hali deriz. Bu daha büyük ölçekte olduğunda ise ölüm deriz. Farklı zaman aralıkları olsa da farkındalığın bu süreci aynıdır. Lokalleşir yani kapanır ve rahatlar yani açılır. Bu devamlı olarak bu şekilde olur. Lokalleştiğinde beden ve bu dünya var olur. Rahatladığında ise ortada dünya ve beden deneyimi kalmaz. Yaratımın dışına çıkılır. Katılımcı tabii bu dinlediklerinden <laughs> dolayı bayağı şok oluyor. Bu dinlediklerim oldukça ilginçti diyor ve orada birazcık da gülüyorlar. Rupert da evet doğru söylüyorsun, bu oldukça ilginç bir durum diye gülerek yanıt veriyor.
Evet arkadaşlar, Rupert'ın bu soruya vermiş olduğu cevabı gördünüz, duydunuz. Bu cevapta bir girdap örneği veriyor ve bu girdap örneğiyle aslında birazcık reenkarnasyon bakış açısının da nereden geldiğini non-dualite tarafından anlatmış oldu bizlere. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Farklı bakış açıları edinmek güzeldir. Ben bu videolardan gerçekten kendime fazla şeyler kattığım için sizlerle paylaşıyorum ve Türkçeleştirip olabildiğince, elimden geldiğince az karışık bir şekilde sizlere ulaştırmaya çalışıyorum. Umarım sizler de bu videolardan faydalanıyorsunuzdur ve kendinize farklı bakış açıları oluşturma noktasında bazı bilgileri alıyorsunuzdur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Namaste.